Linking on my brain. Ay, ay, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Linking on my brain. I got.
Şu anda bu oyuncularımız çok zor durumda kalabilirler. Çok büyük bir Rus grubu şu anda Türklere doğru ilerliyorlar. Bizim çocuklar şu anda darlıyorlar yoldan geçen araçları. Çok büyük bir Rus konvoyu var şu anda. Bizimkilerin bulunduğu bölgeye kafa atarlarsa bizimkiler çok zor durumda kalabilir. Ve uçak harekete geçti. Takımlar şu anda iniş bölgelerine hareket etmek için hazırlıklarını yapıyorlar, planlarını yapıyorlar. Umarım iki takım da en ufak şanssızlıkla bu maçtan ee, istediğini elde eder. Ama tabii gönlümüz her zamanki gibi kendi milletimiz olan Türkiye takımında. Hadi bakalım çocuklar. Ruslar Novorepnoye'ye hemen atlamaya başladılar. Seven Up'lar bizimkilerden yine military'e doğru ilerliyorlar. B L T'ler de aynı şekilde military'e doğru ilerliyorlar. Evet, yine sanıyorum ki adanın ee, doğusu Ruslarda olacak. Batısı da bizim çocuklarda olacak. Türklerde olacak. Yani yine dengeli bir oyun başlangıcı var. İki tarafında e, rahat rahat loot yapmasına olanak sağlayacak bir oyun başlangıcı göreceğiz diye düşünüyorum şu an için. Evet, oyuncular şu anda tek tek uçuş bölgelerine ilerliyorlar. İniş bölgelerine uçuyorlar. Az önceki oyuna kıyasla alana baktığım zaman bir şey kestirmek inanın çok zor. Alanı ortalı attı ama e, Sosnovka adasına da kapatabilir. Karşı tarafa da kapatabilir. O yüzden iki takımda da iki tarafta da hakimiyet kurmak iki takım içinde yapılması gerekenler listesinde ilk başta duruyor şu an için. Yani her an hard shift bir alan kaydırması hakimiyetini diğer tarafa yoğunlaştırmış bir takım için zor bir durum oluşturabilir. Şu anda Ruslar ufaktan bir harekete geçmeye başladılar. Milita çevresinde bir hareketlilik başladı. Ee, ilk bölgeyi ele geçirmeye doğru ilerlemeye başladılar. İlk pozisyonlarını almaya çalışacaklar sanıyorum ki Rus oyuncuları. Ruslar da Türkler de zaman zaman kendi takım arkadaşlarına zarar verebiliyorlar. Ama Ruslar şu anda e, Milita Köprüsü'nden büyük bir akına başladılar. Rus takımı bir, beraber oldular şu anda, birleştiler. Şu an için e, Novorepnoye'nin bulunduğu Milita Köprüsü'nde, Novorepnoye çevresinde bulunan Milita Köprüsü'nde Rus takımı acil toplanıyorlar. Neredeyse bütün Rus oyuncuları o bölgeye doğru intikal ettiklerini görüyoruz. Bizimkiler de bir an önce toplanmaya başlamaları lazım. Çünkü sürüden ayrılanı bu tür durumlarda kurt kapıyor biliyorsunuz ki. Şu anda köprüdeki yoğunluğa şöyle bir göz atmak istiyorum dostlar. Rus oyuncular köprüde bir ağırlık e, yaşıyorlar. Köprüde birleşiyorlar, toplanma yaşıyorlar şu anda. Köprüye ağırlık verdiler. Bütün Rus oyuncular güneye geçiyorlar köprüden.
Sosnovka adasına doğru geçiyorlar. Bazıları da köprünün e, güvenliğini sağlamak için sanıyorum ki köprü etrafında bulunan küçük e, benzinlikte ve çevresindeki compoundlarda yer alacaklar. Çünkü iki tarafta da kuzeyde de güneyde de zor durumda kalabilirler. Rus oyunculardan bir takım e, hala Yasnaya'da bulunuyorlar. Bunlar da sanıyorum ki keskin nişancı olarak arka tarafta görevlendirecek olan, göre, görevlendirilecek olan takımlar. Bizim çocuklar da bu arada birleşmeye başladılar şu anda. Lootlarını yapan e, birleşme bölgesine doğru ilerliyor. Pochinki'nin e, hemen arkasında bulunan dağın çevresinde Türk oyuncuların yoğunlaştığını görüyoruz şu anda. Rus oyuncular da kuzey ve güney olmak üzere iki tarafta e, adanın köprüsünü tutuyorlar. Alan her an her yere kapanabilir. İki takım da bunun farkında. İki tarafta kuzey ve güney yönlü olarak köprüleri kapatmaya çalışıyorlar şu anda. Bakalım e, neler göreceğiz, nasıl bir oyun göreceğiz iki takımdan da. Şu anda Ruslar e, köprünün tarafına ağırlık gösterseler de Türkler yavaş yavaş toplanıyorlar. Bunun sebebi de oyun başında bahsettiğim gibi loot bölgesine giderken zor durumda, e, birazcık uzak bölgede kaldığı için loot bölgeleri süzülmek durumunda kaldıkları için bizim çocuklar birazcık loot bölgelerine geç kaldılar. O yüzden şu an yavaş yavaş tekrardan toplanıyorlar ve tekrardan köprünün kuzeyinde ve güneyinde ağırlıklı bir şekilde yoğunlaşmaya başladılar. Kimileri köprünün başında bekliyor, kimileri de köprünün karşısında bekliyor bizim çocuklardan. Voxer yolda bekliyor. Acaba bu taraftan bir Rus oyuncuların rotate'ini görür müyüm? Rus oyuncuları bizi arkalamak için köprüye gelirler mi diye bilgi vermek için burada evde bekliyor Voxer. Rus oyunculardan şu anda bir gözcü görüyor muyum acaba kuzey tarafta ya da güney tarafta? Rus oyuncular zaten güney tarafta yine yarı yarıya yoğunluğu dağıtmış durumdalar. Bizimkiler de şu anda güneye geçiyorlar birkaç Türk takımı. Birkaç Türk takımı güneye doğru geçiyorlar şu anda. Birkaç Türk takımı da kuzey bölgesinde yerleşmiş durumdalar ama yoğunluğumuz bizim kuzey bölgede. Rusların da aynı şekilde kuzey bölgede yoğunlukları. Çünkü e, herhangi bir şekilde kuzeyden de güneyden de bir Türk takımının ya da bir Rus takımının diğer tarafa geçmesi iki takımı da zor durumda bırakabilir. İki takım da şu anda dikkatli bir şekilde sağa solu kontrol ediyorlar. Ruslar şu anda atışa başladılar. Sanıyorum ki köprüye doğru sıkıyorlar. Köprüdeki e, kendi takımlarına bir işaret miydi bu acaba? Henüz bilemiyorum. Ruslar bu arada e, yola doğru ilerliyorlar. Türklerle kesişebilecekleri bir yola doğru ilerliyorlar. Bir noktaya doğru ilerliyorlar şu anda. Türkler de aynı şekilde Ruslarla kesişebilecekleri başka noktalara doğru ilerliyorlar. Alan yukarı doğru verdi çünkü herkes Sosnovka adasını terk ediyor. Ortada bir karşılaşma yaşanabilir. Ruslar şu anda daha avantajlılar alanın ortasında bulunduklarından dolayı. Şu anda Ruslar bir bölgeyi ele geçirmeyi başardılar alanın en ortasında bulunan. Türklerden de cüretkar bir hareket görmedik henüz üst kısımlarda bulunan compoundlara doğru. İki takım da adanın güneyinde bulunan bütün güçlerini, bütün kuvvetlerini diğer tarafına, adanın kuzey bölgesine doğru çekmeye başladılar.
E, bu tür durumlarda hemen gözcümüz e, Ninja yerini almış. Rus oyunculardan herhangi bir tanesinin buraya gelmemesi için. Rus oyunculardan iki gözcü geliyor bu arada. Ninja ile karşılaşacaklar. Ninja'nın üstünden uçtu Kaban. Ninja ona bir sprey denemesi yapıyor havada ve Kaban'ı düşürmeyi başarıyor. Ninja süper bir hareketle ilk kaybını Ruslara yaşatmayı başarıyor. Hemen buggy'den inen diğer bir, diğer bir Rus oyuncu hemen kab-, e, Ninja infoyu verdi. Türkler hemen bölgeye intikal ediyorlar. Kayada bulunan Rus oyuncu Voxin'i fark etti ama düşürmeyi başaramıyor. Voxin hemen oradan uzaklaşıyor. Türkler oyuncunun etrafını çeviriyorlar şu an için. Ee, U F C Y T'yi de düşürmeyi başarıyoruz ve ilk iki kili almayı başarıyor Türk takımı. Şu anda Ruslar alanda daha geniş bölgelere yayılmış durumdalar. Ama Türkler de iki kill avantajına sahipler ve bir tane daha nokumuz var şu anda. Avantajımızı elimize almış durumdayız birçok noktada. Şu anda bir sıfır öndeyiz. Yeni gelen ve önceki maçı izlememiş olan izleyicilerim için tekrardan bir e, hatırlatma yapayım. bir sıfır öndeyiz şu anda. Üçüncü maçı kazanan, yani üç e, puanı almayı başaran takım kazanıyor. iki iki beraberlik durumunda da beş maça e, uzatıyoruz maçımızı. Evet, şu anda bizimkiler Rus oyunculara karşı e, D M R'larıyla ve sniper tüfekleriyle atışlarını gerçekleştiriyorlar. Ruslardan bir araç, bir Toros e, Türk ateşi altında kaldı ve tekerlerini e, almaya çalışıyor bizim çocuklar. O aracı bırakmayacaklar. Mümkün olduğunca fazla teker almak, e, rakibi lojistik açıdan mümkün olduğunca zor durumda bırakmaktır. Bizimkiler yayılmışlar araziye. Geniş bir araziye yayılmış Türk takımı. Şu an için bir ufaktan bir hilal görüyoruz bizimkilerden. Rusların arkalarına sızmamaları için çeşitli bölgelere yoğunlaşmış Türk takımları var. Adanın e, güney kısmında bulunan hiçbir oyuncu yok şu anda. İki takım da e, Sosnovka adasını tam anlamıyla terk etmiş durumdalar. Şu anda iki takım da ne yapması gerektiğini çok iyi biliyorlar. Bu arada Ruslardan Strix Jäger'ı noklamayı başardı. Jäger e, düştü ve takım arkadaşlarının onu kaldırması için süzü, e, sürünmeye başladı. Hemen takım arkadaşlarından bir oyuncu e, Poggers geldi ve Jäger'ı kaldırdı. Türk oyuncular bir yandan lootlarına devam ediyorlar. Pochinki'yi e, medik açısından ve mermi açısından ve dürbün açısından takımlarını zenginleştirmek adına şu an için lootlamaya devam ediyorlardı ve yeni yeni ayrıldılar bölgeden. Rus oyuncular dağın tepesine sızması durumunda Türk oyuncular dağın tepesinde konuşlanmaya çalışacaklar sanıyorum ki şurada. E, şu anda kulübenin bulunduğu burunda hala bir çatışma sürüyor. Hala iki takımın oyuncuları da birbirlerini darlıyorlar ama şu anda baktığım zaman bu bölgede daha fazla yoğun bulunan bir Rus kuvveti görüyorum. Yaklaşık on iki on üç oyuncusuyla Ruslar e, bizimkileri burada darlamaya çalışıyorlar. Bizim burada kaç kuvvetimiz var? Yaklaşık dört oyuncumuz var. Ana yoğunluğumuzun nerede olduğunu Ruslar şu an için bilmiyor. Bu bize avantaj yaratabilir. Türkler dağa tırmanıyorlar bu arada. Bizim komandolar şu anda dağa tırmanmaya başladılar.
Rusları yükselti avantajlarından mahrum bırakıp yükselti avantajını elde etmek üzere bizim çocuklar daha doğru tırmanıyorlar şu an için. Şu anda Rus oyuncuları ağır ateş altında tutuyor bizim dört oyuncumuzu. Ama bu durum şu an için dezavantajımıza gibi görünse de aslında avantajımıza olabilir. Çünkü asıl kuvvetlerimizin nerede olduğunu bilmiyoruzlar. Şu anda sadece üç oyuncumuzun bulduğu, bulunduğu yere taciz atışı yapıyorlar. Asıl kuvvetimizin nerede yoğunlaştığını henüz bilmiyorlar. Şu an kuvvetlerimiz de bir tık dağınık bir durumda aslına bakarsanız. Ani bir e, rush yeme durumunda bize tehlike yaratabilir bu durum. Ama şu an için Ruslardan da ani bir rushlama görecek gibi görünmüyoruz. Göreceğiz gibi görünmüyor. Şöyle bakalım. Ruslar şu anda harekete geçtiler. I Love Turks e, ilerledi şu anda. Kulübenin yanına kafasını attı. Ve kulübenin tepesine çıkmaya çalışıyor motoruyla. Evet, kulübenin tepesine çıkmayı başardı. Buradan açı elde etmeye çalışacak bizimkilere karşı sanıyorum ki. Buradan açı elde etmeye çalışacaklar Ruslar. Türkler şu anda daha yoğunlaştılar dağ tarafına. Bu alan çok belirleyici bir alan olacak bu arada. Alan nereye kapatacak? Bu alan çok önemli. Adeta maçın kaderini belirleyecek olan alan bu alan bu arada. Bakalım nereye kapatacak alan. Şu anda Ruslar ve Türkler birbirine çok yaklaştılar bu arada. Evet, alan şu anda Türklerin bulunduğu bölgeyi bir kez daha, bir kez daha Türklerin bulunduğu bölgeyi kapattı. Ve Türkler bir kez daha avantajını korumak üzere bölgeye doğru yola çıktılar, alanı ortalamaya doğru. Ruslar isteseler de alanı ortalayamayacaklar şu anda. İsteseler de alanı ortalayamayacaklar. Çünkü alanın içerisinde Türk kuvvetleri daha büyük yoğunlukta. Bu arada bizimkilerden Voxer, Ruslardan bir oyuncu olan Zeberex'i noklamayı başarıyor. Şu anda alana doğru ilerliyor Türkler. Alanı ortaladılar ve alanın içerisinde geniş bir hakimiyet kurmaya başladılar. Ruslar şu anda büyük bir kuvvet halinde üç tane oyuncumuzun bulunduğu bölgeye doğru harekete geçiyorlar. Şu anda bu oyuncularımız çok zor durumda kalabilirler. Çok büyük bir Rus grubu şu anda Türklere doğru ilerliyorlar. Bizim çocuklar şu anda darlıyorlar yoldan geçen araçları. Çok büyük bir Rus konvoyu var şu anda. Bizimkilerin bulunduğu bölgeye kafa atarlarsa bizimkiler çok zor durumda kalabilirler. Şu anda Ruslar durdular. Ruslar durdular. Bizimkiler de deniyorlar şu anda Ruslara. Çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Çocuklar oradan çıkmanız gerekebilir. Bu arada aracı havaya uçurdular. İki Rus oyuncu aracın patlamasıyla havaya uçtu. Ruslar şu an çok kalabalık geldiler. Çok kalabalık geldiler. Çok felaket bir rush var burada şu anda. Çok felaket rushladılar. Voxin tek başına kaldı bölgede. Çalışkanını düşürmeyi başarıyorlar. Şu anda bizim Türkler yukarıdan desteğe çıkardılar. Yukarıdan desteğe çıktılar. Dağdan bütün Rusları darlıyorlar. Ruslar çok kötü kayaya tosladılar şu anda. Rusları felaket bir şekilde araya kıstırdı Türkler. Dağdan hilal taktiği yapıyorlar adeta. Dağın etrafından çok kötü bir şekilde Rus oyuncuları çok zor durumda bıraktılar. Çok kötü pozisyonda bıraktılar. Ruslar birer birer düşüyorlar dostlar. Ruslar birer birer düşüyorlar.
Türk takımı infoyu aldı ve bölgeye intikal etti. Şu anda hücuma geçiyoruz. Şu anda hücuma geçiyor Türkler. Şu anda Rus oyunculardan bir sürü knock var. Çok fazla oyuncu knocklandı. Forever ilerledi aracıyla. Forever Rusların arasına girmeyi başaracak mı? Şu anda ortalık gerçekten çok kalabalık. Şu anda Türkler hücuma çıktı. Kim kime dumdum oldu ortalık. Clay aracını park etti Rus takımının bulunduğu bölgenin arkasına. Araçları patlatıyorlar. Araçların arkasında yatan oyuncular olabilir diye. Şu anda sağlı sollu Rusların bulunduğu binalara rush atıyoruz. Ruslardan iki üç oyuncuyu düşürdük ama çok fazla oyuncumuz yerde kaldı. Çok fazla oyuncumuz yerde kaldı. İki tarafında da çok fazla oyuncusu yerde. İki tarafında çok fazla oyuncusu yerde kaldı. Şu anda neler olduğunu anlamak gerçekten çok güç. Ruslar tek bir binanın içerisinde sıkıştılar. Bizim D M R takımı yukarıdan dağdan atışlarını gerçekleştiriyor. A-, a-, Okçu Birliği diyelim biz bunlara. Okçu Birliği şu anda Rusların sıkıştığı tek binaya baskılarını sürdürüyorlar. Bizimkiler şu anda Rusları tek bir binaya hapsettiler. Ve Ruslar binanın içerisine sıkıştılar. Şu anda kan gövdeyi götürüyor içeride. Şu anda içeride kan gövdeyi götürüyor dostlar. Şu an neler oluyor? Poggers'ı düşürdüler. Ruslar binayı terk etmiyorlar. Etraflarını sarıp bombardımana tutmak daha mantıklı olabilir bu durumda. Çünkü bu binanın sadece tek bir yöne bakan pencereleri var. İki, iki taraftan da bomba atarsak Rusları zor durumda bırakabiliriz. Şu anda iki Rus oyuncu arkadan bizimkileri son anda arkaladılar ve ee, teker teker oyuncularımızı düşürüyorlar. Şu anda Rusların tek ee, şansı bu arkada kalan iki oyuncuları. Şu anda durum ne kadar kontrol altında tutuyoruz gibi görünse de çok fazla kontrolden e, olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Rusların arkada bıraktıkları iki keskin nişancıyı etkisiz hale getirmemiz lazım. Ya da buradan e, bir şekilde ayrılıp bir sonraki bölgede Rusları beklememiz lazım dostlar. Bir sonraki alan belirleyici olacak bu arada. Bakalım nereye kapatacak alanı. Şu anda yine bir kez daha bu bölgeyi ortaladı. Ruslar yedi sekiz oyuncusu ile şu anda bu bölgedeler. Furlet fark etti arkalarındaki Rusları. Furlet orayı vurmayı başarırsa çok güzel olacak. Furlet üzerine rushlayan oyuncu maalesef ki Furlet'ı öldürüyor oracıkta. Furlet şu anda o kalenin de düşmesine e, engel olamıyor. İki oyuncuyu burada darlamayı başarabilirlerse çok iyi bir iş çıkarırlar bizim çocuklar. Şu anda Ruslar var gücüyle binayı savunuyorlar. İçeride çok fazla Rus oyuncu düşmüş. Sadece birkaç Rus oyuncu kalmış içeride şu anda.
Ama arkadan gelen iki Rus oyuncu şu anda bizimkileri darlamaya devam ediyor. Rusların içeride tek bir oyuncusu kaldı sanıyorum ki, o da can basıyor. Hayır, iki oyuncuları var, üç oyuncuları var. İkisi noklanmış durumda şu anda. Şu an tam zamanı çocuklar. Şu an tam zamanı, basmanız gerekiyor şu anda. Evet, Türkler şu anda binaya giriyorlar. Binaya girdiler. Ve şu anda Rusları binadan temizlemeyi başardılar. Binanın içerisinde kalan Rusları öldürmeyi başardılar. on yedi oyuncu var. on beşi Türk, ikisi Rus. Şu anda kontrol tekrardan elimize geçti dostlar. İki tane Rus oyuncuya karşı on beş tane Türk oyuncu kaldı. Kodep yanlışlıkla takım arkadaşlarına bomba attı ve takım arkadaşlarından birkaç tanesinin noklanmasına ve ölümüne sebep oldu. Şu anda iki tane Rus oyuncusu var. Hala Rus oyuncu kaldığını düşünüyorlar bizimkiler bölgede sanıyorum ki. Hayır, hayır, onlar sizden, onları noklamayacaksınız. Hayır. Onlar sizinkiler, hayır çocuklar, hayır çocuklar. Şu anda bu kadar ayrı oynamanın e, ve bölgeyi rush atmanın da takımlara maalesef getirisinden çok götürüsü de olabiliyor şu, şu anda gördüğünüz gibi. Rus oyuncular aralarına karışıp teker teker noklanan Türk oyuncuları bitiriyorlar. Geriye sadece iki Rus oyuncu kaldı. Geriye sadece iki Rus oyuncu kaldı. Bizimkiler birbirlerini bitirmeye başladılar. Savarona sonunda Rus oyunculardan bir tanesini daha gördü ve onu da noklamayı başardı. Rus oyunculardan bir diğeri. Bu arada oyunu kazandık. Ee, Voxer'da son kalan Rus oyuncuyu öldürmeyi başardı ve oyunu, ikinci maçı da Türkler kazanmayı başarıyor dostlar. Huh, evet, bir an kaybedeceğiz sandım çünkü orada o kadar izdiham yaşandı ki, o kadar herkes birbiriyle bir araya kaldılar ki gerçekten bir an kaybedeceğimizi düşünmüştüm. Bir an yüreğim ağzıma geldi ama bizimkiler şu an şuradaki kaosa baksanıza, kaç kişi öldü burada.
Video hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.